Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu evimden çekiyorum. Dışarıda çekecektim ama çok rüzgar var. Bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bu videoda neyden bahsedeceğim? Arkadaşlar biliyorsunuz firmadan ayrıldım. Ee, ayrılık sürecinde ve sonrasında bazı gelişmeler oldu. Değinmediğim hala. Onlara da bu videoda değinip eski firma defterini kapatıp artık yeni firmaya odaklanmak istiyorum. Bazı olumlu gelişmeler var arkadaşlar yeni firma ve yeni hayallerimle ilgili. Onlardan kısaca bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere istifa ederek ayrıldım önceki firmamdan. İstifa ettikten sonra ve istifa esnasında bazı olumsuzluklar yaşadım. Bazı şahıslarla ilgili. Şimdi öncelikle istifamda yazdığım hususlar hoşlarına gitmemiş arkadaşlar. Gerçekler hoşlarına gitmemiş. İstifamı yazmak için bana boş kağıt bile vermediler. Öyle düşünün yani. Yok illa bizim yazdığımız metne imza atacaksın. Kanunda böyle bir şey yok. Zorlayamazlar sizi bir şey. Bir yerden bir kağıt temin ederekten istifamı yazdım arkadaşlar. Ve ilgili arkadaşa, Bursa ofisindeki ilgili arkadaşa verdim. Kendisi bunun kabul edilmeyebileceğini söyledi. Ben de etmek zorundalar dedim. Öyle böyle derken istifamı gönderdiler. Gönderdi yani karşı şey İstanbul Merkez Ofisi'ne. İstifamın görüntüsünü aldım arkadaşlar. Ben de ilgili iki arkadaşa gönderdim. WhatsApp üzerinden. Ekran görüntülerini de koyacağım buraya. İstifamı da koyacağım. Tüm belgeleri buraya ekleyeceğim. Birisi zaten bizle muhatap olmuyor beyefendi. Diğer bir hanımefendiyle öyle böyle iletişime geçebiliyoruz. İstifamı attıktan sonra çıkışımı bir türlü yapmamışlar. İşte soruyorum sürekli. Bugün yapılacak, yarın yapılacak, pazartesi yapılacak. Telefonla arıyorum, işte yapılacak. Şöyle böyle derken işte en son Evime tebligat göndermişler, ihtarname göndermişler. üç gün işe gelmediğime dair çıkışımı yapmışlar. kırk sekiz koduyla. Ortada istifa dilekçesi olmasına rağmen en az dört beş kişinin haberi olma, yani dört, en az dört beş yöneticinin, idarecinin haberi olmasına rağmen böyle bir yol izliyorlar. Böyle usulsüzlük yapabiliyorlar arkadaşlar. İşte bu kişiler firmanın adını lekeliyor. İstifa dilekçe, istifa aşamasında daha yani on beş Ağustos tarihinde şahısla da görüştüm telefonda. Onun da bilgisi var zaten, neyse. Tutanakta bir de bu şahsın imzası var arkadaşlar. İstifa ettiğimi bilen şahsın imzası var. Yani düşünün böyle bir karakter. Bu kişiyle alakalı bana bir abi bu kişiyle önceki beraber çalıştığı firmadan yaşadığı tecrübeyi aktardı. Orada da aynı şekilde iftiraya uğrayan birisi var bu şahıs tarafından arkadaşlar. Yani istifa etmişim. Bana işe gelmediğime dair tutanak tutuyor bu şahıs. Bir de gelmiş yorumda beni tehdit ediyor. Tehdit etmese belki hiç umurumda olmaz, bu videoyu da çekmezdim ama sırf o tehdidine inat bu videoyu çekiyorum o şahsın. Şimdi o tehdit yorumlarını da ekran görüntüsünü ekleyeceğim videoya. İşte bu süreçler yaşanırken benim bildiğim, bana söylenen en yetkili kişi var. Gürkan isimli bir şahıs. Ona ulaştım arkadaşlar telefonla. İşte dedim Gürkan Bey böyle böyle bir süreç yaşanıyor. Bilginiz var mı? Sadece bilginiz var mı diye soruyorum. İşte ben sana dönüş yapacağım diyor. Kendince arka planda işte soruşturuyor. Yani nedir ne değildir galiba. İşte daha sonra iki üç dakika sonra beni arıyor. Veya beş dakika neyse. Beni arıyor. İşte bu sefer azarlar gibi konuşuyor. Yok işte sen kafana göre istifa etmişsin de hiçbir şey imza atmamışsın da bilmem ne şöyle böyle. Yani bu nasıl bir üslup? Bu nasıl bir kafa? Dedim unuttuğunuz bir şey var. Ben eski bir İ K uzmanıyım. Bunu söyler söylemez telefonu yüzüme kapatıyor. Bu şahıs müdür diye biliyorum bu şahsı. Ne eksik ne fazla onu anlatıyorum. Bu kişiler ne iş kanunu ne karayolları trafik kanunu biliyor. İstifanıza müdahale edemezler. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Hiçbir şeyde imza atmak zorunda değilsiniz. Firma ile ilgili bir alıp veremediğim yok. Firmaya aslında teşekkür de ediyorum. Tecrübemiz yokken bizi aldı. Ama vaat edildiği gibi çıkmadı. Başta vaat edilenlerle sonradan karşımıza çıkanlar pek uyuşmadı arkadaşlar. İşte burada bu ismi geçen yöneticilerden kaynaklı firmanın adının kötüye çıkması olabiliyor. Firmanın bunlara dikkat etmesi gerekiyor bence. Tabii o firmanın bileceği iş. Dediğim gibi firma ile ilgili bir problemim, firma ile ilgili bir şikayetim yok. Daha çok bu üslupsuz, yani kendini bilmeyen yönetici kişilerle sıkıntım var.
İnsanlarla nasıl konuşması gerektiğini bilmiyorlar. Yönetmelik ve kanunlarla alakaları yok. Yani bilmiyorlar veya bilmezlikten geliyorlar. Bence biliyorlar da işte kimse sesini çıkarmayınca böyle hareket ediyorlar. İnsanları tehdit ediyorlar. Başınıza geleceklerden siz sorumlusunuz. Şahıs da telefonla konuşurken diyorum ki, bana diyor ki işte ya sıkıntı yok hallederiz falan filan. Ya diyorum burada çok sıkıntı var. Bilmediğiniz çok sıkıntı var. Aslında biliyorlar. Ya işte dedim bakın bilmediğiniz çok sıkıntı var. İnsanlar niye iş bırakıyor burada sanıyorsunuz diyorum. Ya onu sen mi düşüneceksin diyor. Firma düşünsün diyor. Sana ne diyor. Böyle bir kafa var mı ya? Enteresan. Bir de bir arkadaşım bana ulaştı. İşte abi ben de sıkıntılarımdan bahsedeyim. Sen de videonu eklersin dedi. Ya dedim sen mesajla yaz. Ben onun ekran görüntüsünü, ekran görüntüsünü videoya ekleyeyim. Tamam abi dedi. Onu da buraya ekleyeceğim. O arkadaşın da sıkıntıları neymiş onu da görün. Ya işten ayrılanların üç aşağı beş yukarı sıkıntıları genelde aynı arkadaşlar. İlgisizlik, işte vaat edildiği gibi olmaması, para kazanılamaması gibi şeyler benim ilk aklıma gelenler. Ya bu mesela Gürkan isimli şahıs, müdür diye bildiğim, aslında tam pozisyonunu bilmediğim, tek bildiğim noktası bizim WhatsApp grubu, grubumuzda cumadan cumaya cuma mesajı atması arkadaşlar. Başka hiçbir şeyini görmedim bu şahsın. Şahıs da bir kere arayıp sormaz. Eğitimlerde de bir kere gelip bizle tanışmadı. Böyle kibirli insanlar var maalesef. Bir de bana diyor ki ukalaca konuşmuş. Yani yorumda öyle yazmış. Kanun diliyle konuşmak ukalaca oluyor. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ukala sanıyor galiba. Kanunu yazan ben değilim. Neyse. İşte böyle insanlar yönetici olabiliyor tırnak içerisinde. Liyakat çok önemli. Buradan da görüyoruz. Dediğim gibi tarafıma gönderilen ihtarname, onlara sunduğum dilekçe, WhatsApp görüntülerinde onlara attığım dilekçe, bana verdikleri çalışma belgesi, şahsın bana tehditkar yorumu, hepsini videoya ekleyeceğim. Benim öyle izlenip YouTube'dan para kazanayım, YouTube'dan köşeyi döneyim, öyle bir derdim yok arkadaşlar. Yaşadığım tecrübeyi aktarıyorum size. İşte ileride bir gün, yarın öbür gün ölümlü dünya. Ölürüz, bir şey olur, şöyle olur, böyle olur. Anılarımız burada kalır. Seven bir iki kişimiz varsa onlar izler diye çekiyoruz. Bu eski firmayla aklıma gelenler şu anlık bunlar arkadaşlar. Kapatalım o konuyu. Yeni gelişmelere geçelim. Çok şükür ki bazı gelişmeler var İstediğim yönde. Ee, bir abim sağ olsun. Şimdi karakter öyle önemli bir şey ki arkadaşlar. Yani sizin düzgün bir karakteriniz varsa o bile size referanstır. Yani bazen tecrübenin bile önüne geçebiliyor.
İşte biliyorsunuz bu işlerde hırsızlık, art niyetlik çok oluyor. Mazot çalan oluyor, lastik çalan oluyor. Çok şükür ki karakterimiz iyi bir izlenim vermiş ki daha işten ayrıldıktan bir iki gün sonra o abimin haberi olmamasına rağmen beni aradı arkadaşlar. İşte dedi böyle böyle yurt, yurt dışı çalışan bir firma var. İşte aklıma direkt sen geldin, gider misin gibisinden sordu. Abi dedim zaten işi bıraktım, çok iyi denk geldi. Hadi ya dedi, bilmiyordum falan. İşte Allah verdi mi böyle veriyor arkadaşlar. İnşallah devamı da güzel olur. Şimdi o, o yerden haber bekliyorum. Bir aksilik olmazsa inşallah Avrupa çalışmaya başlayacağım galiba arkadaşlar. Size önden bir bilgi vereyim dedim. Bazı arkadaşlar sağ olsun soruyor. Allah razı olsun hep, hepinizden. Bazı arkadaşlar yani kurtarılamayacak insanlar var maalesef. Haklarını, hukuklarını anlatıyoruz. Yani ezilmeyin istiyoruz. Hala diyorsunuz ki her yer böyle. Hala diyorsunuz ki çok şikayetçisin. Ya arkadaşlar o zaman izlemeyin lütfen. Bak uyarıyorum. Diyorum ki sırtına semer vurulmuş insanlar, semerini benimseyen insanlar beni izlemesin diyorum. Adam küfür ediyor ya. Yani ilginç. Gerçekten ilginç yani. Yapmayın böyle şeyler. Yani patronunuzu seviyorsanız siz bilirsiniz yani. Biz patronumuza düşman değiliz. Biz insani şartlarda çalışmak istiyoruz. Kanun var. Yani diyorsunuz ki kanuna uyma. E kanuna uymayalım, o zaman kırmızı ışıkta da geçelim. Yaya geçidinde de kimseye yer vermeyelim, yol vermeyelim. Bulduğumuz yola atlayalım, sol şeridi işgal edelim. E aynı yola çıkıyor. Yani çöpümüzü dışarıya atalım. Yere atalım. Ya bunlar hep aynı yola çıkıyor. Yani bunları daha da çoğaltabiliriz. Ondan sonra bunun bir uç noktası kadınlara tacize gider. Ne bileyim uç noktası yüksek e, sesli müzikle insanları rahatsız etmeye gider. Bunlar hep aynı yere bağlanıyor. Ya burada anlamadığım nokta kanun sizi koruyorken kanunu görmezden gelmek istiyorsunuz. Ha belki araç sahibisinizdir. Kendi aracınızla çalışıyorsunuzdur. O bir nebze onu anlarım. Ama onda da sen alım, senin alınacak bir şeyin yok arkadaş. Yani niye böyle yapıyorsun bilmiyorum. Hakkımda çok özel sorular sor- soranlar var. Onunla ilgili de bir video yapabilirim. Yani ben çok önemli bir şahıs değilim ama hani merak edenler için kendimden bahsedebilirim. Onda nasıl yapalım? bin aboneye ulaşırsak, nasip olursa o zaman çekeriz arkadaşlar. Bazısı böyle şey e, ne demişler? Çok böyle coşkulu anlatmıyorsun falan. Yani coşkulu anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Benim yapım böyle. Yani oley tırcı oldum, böyle sürüyorum, şöyle sürüyorum. Bu saçma yani. Hani bazı videolarda bir fotoğraf koyarlar. Aldanır girersiniz, izlersiniz. Ben öyle şeyler yapmayı sevmiyorum.
Ben olduğu gibi anlatıyorum. Genel olarak da böyle çok gereksiz e, neşe sahibi insan değilim. Yani ağır bir insanım arkadaşlar. Kanala abone olursanız çok sevinirim. En azından bin aboneye ulaşalım. Yani YouTube'dan gelir elde etmek, yani yüksek gelir elde etmek çok mümkün değil arkadaşlar. Yani para, şu an para kazanmam açık değil. Yani sanırım açıldığında da ayda iki yüz üç yüz T L civarı bir şey kazanacağım. O da düzenli video atarsam. Yani bunun için kimse video çekmez. Dediğim gibi bu, bu videoları işte insanlara bir şey katabilmek, yani burada anı biriktirmek, yaşadıklarımı burada toplayabilmek. Çünkü artık e, birçok şey dijital arkadaşlar. Yani eskisi gibi fotoğraf albümleriniz pek kalmıyor. Yani video ve dijital fotoğraflarınız kaldığı için burayı da bir nevi arşiv gibi kullanmak istiyorum. Yıllar sonra yaşarsam eğer, yıllar sonra dönüp baktığımda ben nelerden vazgeçmişim, neler başarmışım, neleri göze almışım, ne aşamalardan geçmişim şeklinde kendimce bir muhasebe yapacağım. Şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. İstifa ettiğimi, istifa dilekçemin beğenilmeyip görmezden gelindiğini, bunun üzerine şoför başı olan şahısla telefonla görüştüğümü ve telefonla görüştüğüm şahsın arkamdan işe gelmeme tutanağında imzası olduğunu söyledim. Ve o tutanak da bana noterden ihtarname gönderildiğini söyledim. Atladığım bir nokta var mı diye söylüyorum. Bunun üzerine Gürkan isimli şahısla da telefonla görüştüm. Telefonu yüzüme kapattığını, biraz konuştuktan sonra yüzüme kapattığını söyledim. Atladığım bir nokta yok herhalde arkadaşlar. Şoför başı olacak şahsın beni tehdit ettiğini söyledim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda inşallah güzel haberlerle karşınıza çıkarım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Selametle.